Arkadaşlar merhaba. Bugün Garanti Bankası'nın internet, daha doğrusu mobil şubesini inceleyeceğiz. Ee, telefonumuza yükledikten sonra, şifrelerimizi de girdikten sonra ana sayfamız çıkıyor. Hesaplar, kart menüsü çıkıyor, başvurular, işlemler. Bu alt tarafta bütün yapabileceğimiz işlemlerin e, kısa butonları var. E, buradan mesela hesap ve kartlar tuşuna tıkladığımız zaman hesaplarımız ilk sırada, buna bastığımızda hesaplarımız gözükecek. Karta bastığımızda kartlarımız, varsa kredilerimiz, avans hesabımız, sigorta poliçelerimiz burada. Bireysel emeklilik sözleşmemiz yine burada. Ee, çek senet, üye işyeri bunlar da burada. Birikim hedefi diyor. Garanti Bankası'nın böyle bir özelliği var. Birikim hedefi kendinize oluşturabiliyorsunuz. Benim şu anda yok ama e, başvuru yaparsanız işte aylık e, belirlediğiniz bir miktarda parayı kredi kartınızdan veya hesabınızdan buraya aktarıyor. E, vadeli veya vadesiz olarak size sunabiliyor. E, başvurular seçeneğine tıkladığımızda da e, buradan mesela Garanti Bankası'na ait bonus veya diğer e, kartlara başvuru bu seçenekte. Kart başvurusu yapacağım seçeneğine tıkladığınızda buraya o menüye sizi gönderiyor. Kredi veya avans hesap e, başvurunuz olacağında nakit ihtiyacınız var diyelim. Bu tuşa bastığınızda oraya sizi yönlendiriyor. Vadeli hesap açacağınız zaman yine buradan az önceki gibi e, yine birikim hedefi, yatırım işlemleriniz buradan da yapılıyor. E, vadeli vadesiz hesap dedik. Yine burada fatura talimatı. Örneğin bir faturanıza otomatik ödeme talimatı vereceksiniz. Yine Garanti Bankası'nın bu özelliği de var. Buradan girip o faturanıza otomatik ödeme talimatı verebiliyorsunuz. Sigorta. E, bu sigortanın içerisinde şöyle e, kasko var, zorunlu trafik sigortası var, e, tamamlayıcı sağlık sigortası ve seyahat sigortası. Bunları buradan hemen al seçeneklerine girdikten sonra örneğin taşıtlar için taşıt bilgilerini ve e, ruhsat bilgilerini istedikten ister sizden. Onları girdikten sonra yaptırabilirsiniz. Yine bireysel emeklilik e, seçeneği var. Bireysel emeklilik seçeneğine de buradan başvurup üye olabiliyorsunuz. O G S ve H G S başvurusunu yine buradan yapabiliyorsunuz. Emekli bankacılığı orayı tam bilmiyorum. Para transferlerine geldiğiniz zaman da e, E F T, havale bu seçenekten yapılıyor. Ödemeler, e, kurum ödemeleri. Mesela fatura ödeyeceksiniz, kredi kartı ödeyeceksiniz veya e, telefon faturanızı, e, kontörünüzü buradan yine alabiliyorsunuz. Telefon faturanızı ödeyebiliyorsunuz. Vergilerinizi, para cezalarınızı ödeyebiliyorsunuz.
Ee, üniversite diyor. Üniversitede neler var bilmiyorum tam olarak ama hani buradan da yine bazı işlemler yapılıyor. S G K işlemleri, ulaşım kartları, ee, yani Apple Store ve iTunes e, ödemelerini de buradan yapabiliyorsunuz. Garantinin bu özelliği olması güzel. Ziraat Bankası'nda bu yok e, sanırım. Ama Garanti Bankası işlevsellik açısından Ziraat Bankası'na göre daha güzel. Ziraat Bankası'nın kullanımı kolay. Fakat Garanti Bankası'nın da işlevselliği güzel. Ayrıca Garanti Bankası'nın e, internet bankacılığının ödülü de bulunmakta. E, yine buradan dediğim gibi işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, Ziraat Bankası'na göre bayağı bir e, fazla işlem buradan yapabilirsiniz. Kullanışlı olarak tavsiye edebilirim. Garanti Bankası'nın işlevsel bir banka. İnternet bankacılığından çoğu işleminizi halledebilirsiniz. Burada mesela kartlarınızla ilgili e, acil durumlarda kartınızı e, kapayabilirsiniz. Kartınızın şifresini değiştirebilirsiniz. Kartınızı tekrar buldunuz diyelim, kaybettiniz, buldunuz. E, tekrar kullanıma açabilirsiniz. Hani bayağı işlevsel yani Garanti Bankası önerebilirim.